Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok uzun süreden beri oynamadığımız bir oyun oynayacağız. Brawl Stars oynayacağız. Niye burada başladım? Çünkü yeni bir karakter çıktı. Ondan yani şimdi o karakteri ayarlayıp geleceğim. Evet arkadaşlar, şu an ayarladım, yine buraya geldim. Sürprizi kaçmasın diye. Başlıyoruz. 1, 2, 3. Frank çıkardım arkadaşlar. Benim 3000 kaç yıldız, 3060 yıldız puanım vardı. Buraya şeyler gelmişti işte, yıldız puanı 3 mega kutu, ay 2 mega kutu vardı. Ben 2 mega kutuyu aldım. Yeri yazdı arkadaşlar. Bir tane şu çıktı. Nerede o bizim Penny? Heh, Penny. Penny'e şey çıktı arkadaşlar. Uzaktan patlayıcı çıktı. Ondan sonra da bir görmem. Döne döne geliyor bizim destansı Frank. Evet. Evet. Evet, şimdi birkaç ele atalım Frank'le. Frank. Frank bağırıyor ya. Aha diyor. Dynamike varmış. Hemen ben gideyim. Dynamike. Sal kanka, hasar verdiğim için. Hasar senindir, alışı benimdir. Bakın arkadaş, emoji. Allah ya. Vay. Buraya. Buradan git, buradan git buraya. Yürü, yürü. Super Ranger Brock vardı orada. Ona gideyim de o ne yapıyormuş bakayım. Bak burada. Super Ranger Brock. Geber. Hava. Evet, Dynamike. Mike. Mike gidiyordu. Direkt biz şunu alalım. Aldık. Robotu da donduralım. Tamam. Şuradan şöyle kaçayım ben. Şöyle. Heh, aferin bana. Ne güzel. Robota yaklaşmayacağım. Şuraya gideceğim. Bak. Colt varmış burada. Mike yok. Mike gitmiş Mike. Koca Mike yenmişler. Yok, yenmemişler. Bak koca Colt'u ben şimdi alacağım. Colt. Colt give me a pick. No. Oh no, Poco. Poco gelme. Poco olmaz inşallah. Poco alabilir. Yani çünkü bunun hasarı 2. Çok az vuruyor. Ama tabii 10 yüklü falan bayağı vuruyor diyeceğim de beni oraya uçurması lazımdı. Ne oldu buna ya? Uçur. Hayır. Oraya demedik lan. 8000'e düşürdü canımı.
Allah Allah. Şöyle gezinelim bakalım. Ya Colt hayatta kalmasaydı istediğim şeyi yapardım da Colt'tan korkuyorum bir anda. Allah, yemin ederim Colt var orada. Şöyle kaçtım. Allah önüme ateş etti. Sen bana vurama. Allah ulti atacak. Ben direkt buraya girdim. Böyle. Oy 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 oy. Ulti, ulti oldu. Ulti oldu. Ulti attım. Öldürdüm. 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 Bir daha ulti atsaydım kazanacaktım. Ama atamadım. Öldüm. No. İkinci oldum. Ne güzel. Tamam, yine de 8 artı aldık. Ne yapalım? Arkadaşlar bu arada 1000 kupa olmama çok az kaldı. Yani çok ama çok az kaldı. Arkadaşlar 14 saat sonra bir tane daha video gelecek. Bulumuza yıldız puandan verecek. Rico'muza da yıldız puanı verecek. Hemen göstereyim size. Allah. Şöyle en çok Allah en çok kupa Bull'umuzdu. Allah'ım. Neyse arkadaşlar, sezon sonunda görürüz. Hemen bir daha oynayalım Frank'le. Ondan sonra savaş topunu göstereceğim. Pek iyi değil yani. Savaş topunda iyi. Aslında gol atacakları zaman donduracaksın onları, alacaksın topu. Gideceksin. Hepsini tak tak öldüreceksin. Ondan sonra Allah'ım ya. Nani Reis. Nanik. Nanik. Alırım ya seni. 8 bit. Allah hayır. Vay. Hayır. Hayır. Öldüm. Arasında sıkıştım ama yapacak bir şey yoktu. Neyse ben de gideyim savaş topunu da deneyeyim hemen. Neyse bir şey olmaz ya, üzülme. Allah, soyguna giriyordum neyse ki. Ama şimdi savaş topuna girdik. Girdik, girdik. Hadi bakalım da karşı tarafa güçlüler geldi be. Düşük kupa verdi. Aynen. Arkadaşlar düşük kupa sizde oluyor mu? Oluyorsa yorumlara yazın. Ben buradayım. Şöyle hemen Mortis'i Strazel'i alabilirim herhalde. Rico Rico'yu da alabilirim. Ben o Rico Rico'ya Rico diyorum. Rico Rico. Rico Rico çünkü Rico Rico. Rico Rico diyorum ben ona. O benim Rico Rico'm. Benim Rico'm da 21 rütbe. Aa, bak sen Mortis'e. Mortis Strazel hava atmaya başladı bugün. Lan siz kimsiniz? Siz kime şekil yapıyorsunuz? Siz kime şekil yapıyorsunuz? Alın size gol. Yes be. Ultim de dolu. Atarım toplara. Donun. Donduramadım. Nine. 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 No. No please no. No.
Evet. 1-1. Durum 1-1. 1-1. 1-1. Rico'da ulti vardı. Rico'da ulti vardı. Mortis Geçtrazel öldü. Öldü. Rico'nun ultisi niye doldu? Bunun ultisi bitmiyor. Hemen gidiyor Allah'ım. Ulan Mortis de mi doğdu? Mortis. Mortis. Ulan biraz bırak oğlum insanı. Ulan niye bırakmadınız ya? Öldürdünüz ya. Arkadaşlar. Kaç dakika oldu ya? Rakka takka bum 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 bum. Allahu Ekber. Allah dondurdum. Dondurdum. Sen gel gel gel. Dondurdum. Öldür onu Emz. Emz öldürür. Allah'ım ya. Morty. Oğlum ölümüne mi susadın? Ölmek benim alametimde varmış. Oyun beni ölmek için doğurmuş. Ben kalenin önüne geçeyim de. Kaleden yürüyeyim, belki biri gelir. Topu alır, atar golünü, atamaz. Atmayacak o. Atarsa ona atarım. Atarım kaleye şuna. Ondan sonra görür o. Ne alsaydı. Allah ulti attım. Aynen dondu dondu dondu. Öldü öldü. Bir daha ultim doldu. Beraber hesaplaşma olmasın. Lütfen. Ya. Uzatmalar. Aynen. Ben şimdi oraya bir ulti atarsam çıktım da yanlış ulti attım. Şimdi Emz'i ben oradan alırsam. Emz gol atamaz. Atar. Bal gibi atar. Kız niye atamasın? Çünkü ben öldüm. Ben öldüğüm zaman da bu oyunda hiçbir şey olmuyor. Herkes gol atar. Gol istediğini atar işte. Al gol. Kaybettik. Güzel bir karakter değil demiştim burada. Ama neyse bir şey olmaz. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Kulübümüzün tanıdığını yapalım. Böyle. Sohbetlerdeyiz şu an. Böyle. Gelirseniz sizi hepinizi başkan yardımcısı yapıyorum. Hemen seni başkan yardımcısı yapayım. Arkadaşlar kulübe gelmeyi unutmayın bu arada. Sadece davetler buraya gelecek. Ben o davetleri istediğimi kabul edeceğim. İstediğimi kabul etmeyeceğim. Hemen şöyle kanala abone olun, like atın. Like istiyorum. Like. Evet. Arkadaşlar kanala abone olun, like atın ve yorumlara yorum bırakın bir tanecik. Ondan sonra Krallar Kulübümüze katılmayı unutmayın. Güle güle. Bay bay.